Belediye Başkanımız Kasım Şimşek de aramızda.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin, seyyidina Muhammed. Hayırlı bir iş için burada toplandık. Niyetimizi kabul eyle. Ya Rabbi, bu açılan iş yerini hayırlı ve mübarek eyle.
Ee, bugün bu, bu müessesemizin açılışından dolayı da hep birlikte buradayız toplum olarak. Hem bu müessesemizin Erzin'imize faydalı olmasını hem de hayırlı kazançlar elde etmesini temenni ediyoruz. Son altı yılda gittikçe e, tarım ürünlerinden Hatay halkının hem ticaret halkı hem de çiftçinin kazancı geriye düşmekte. Orta Doğu'daki bu e, hem Irak hem Suriye, işte Mısır ve diğer ülkelerdeki kargaşa bizim hem narenciyemizi hem tarım hububatımızı hem sebzemizi çok vurdu. Bununla birlikte sanayi ürünlerimizin on üç on dört tane ülkeye girişine büyük bir sekte vurdu. Bu nedenle tabii ki e, belki tarımda teknolojik olarak gelişiyoruz ama ihracat konusunda da e, tarımda son altı yılda geriye bir gidiş var. İnşallah Orta Doğu'da barış e, geldiği zaman e, bizim de bu hem e, Amik Ovası hem de e, Erzin, Dörtyol, e, Payas, Arsuz bandındaki çiftçimizin yüzü gülecek diye bekliyoruz. Tabii bunun sonucu olarak da çiftçimizin kazanmasını, ekonomimizin daha da düzleşmesini temenni ediyoruz.
altı yüz bin ton narenciye üretiyor. Tek şeyimiz var. Babamızdan ne üretecekse onu devam ediyor.
Tek
İnşallah bundan sonra yavaş yavaş gelişiyor. Yeni işlere, yeni şeylere e, koşacağız.
Normalde Sen büyük olmaya çalışıyor. Bunun için devletimizin, hükümetimizin çabaları var.
Resim alalım diyorlar. Tamam. Gel son biraz resim çekelim.